Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Sumotori oynuyoruz. Ee, ilk bölümü hatırlarsanız yanımda kimse yoktu. Bu bölümde, e, ikinci bölümde yani yanımda Umut var.
Merhaba.
Two player oynayacağız onunla beraber. Ee, onda bitecek arkadaşlar. Ee, bunu beş bölümlük yapabiliriz. Hatta daha fazla olabilir mi? <laughs> Oo, çelme attım ama düşüremedim.
Olabilir.
Benim adam delirdi ya. Kaç bölüm yapalım bunu? Ne dersin?
Ee, on.
On fazla gider ya. E, izlemesine bağlı. Kaç kişi izlerse yaparım.
Oo, üstüne düştüm.
Beğeni. <laughs> Oha, ne yapıyorsun ilgi verdi valla.
Beni kalktırdın, teşekkürler.
<laughs> Önemli değil ki. Baksana iki gölge var ya. İki gölge nedir arkadaş? Arkada da kare gibi bir şey var. Bak kalktı iki gölge. Aha yendim.
Ya.
<laughs> Benimki gördü mü?
İzleyelim ya.
Ne?
İzleyelim birazcık onu.
Yok arkadaşlar, sıkıcı olur arkadaşlar için. Bizim için de sıkıcı olur.
Kendi düştü. Hiçbir şey yapmadım.
Oha üç bir. Bak kendimi düşüreyim mi?
Düşür.
Tamam, kendimi düşüreceğim ben. Aa düşmüyorum. Oo yendim.
Oo.
Yendim be. Ama taktiğimi almaya kalkışma.
Oo, kafayla.
<laughs> Oh, bu ne arkadaş? <laughs> Oo.
Oo.
Arkadaşlar sadece yani alt tuşa basarsanız zaten hep ayakta kalıyorsunuz. O size vururken zaten hep düşüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine düştü. Yine <laughs> yine kazandım.
Ka- kafam koptu ya.
beş üç arkadaşlar. Çok güzel bir taktik aslında. Hadi onu yapmayacağım. Hadi hadi. Kim yendi? Ben yendim.
Sen o altı üç mü?
Evet. Onda bitiyor hatırlarsan. Hadi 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 hadi. Oh yeah. <laughs> Tam kıçına indim. Oh yeah yeah. Of be. Oh! Kafa attı ya.
Aynen. Aa, üste basınca kafa atılıyormuş. Onu öğrendim.
Hayır işte basınca havada kalmaya çalışıyor sanırım. Hiç bilmiyorum. Yeah.
Ya sekiz beş üç fark var.
Kaç dakika oldu bu arada? iki dakika. Çok az. Bir el daha yaparız o zaman. Ne dersin?
Oo, anladım ben bu işi.
Yendi. Ama senin adam çıldırıyor yalnız. Beyaz ben miydim ya, unuttum.
Evet.
Benimki bebek gibi. Seninki ne yapıyor? Ona bakalım arkadaşlar. Umut'unki bacak falan açıyor. Ne yapıyoruz artık değil mi?
Aynen.
Umut Umut tıs. Aa, oho, takla attım.
Oo.
Dokuz. Dokuzum.
Tekvando'ya gidiyorlar resmen.
Ne alaka?
Bu kadar ya.
Oh, <laughs> yendim. on oldu. Hadi on beşte bitsin. Çünkü bölüm kısa oldu ya. Aa, kendim düştü.
Kendi kendine düştü. Ayakta kaldım.
Hadi biraz vurmaya geliyorum sana. Hazır ol. Wow. Ya niye o tarafa düşüyorsun?
Uhu.
Niye o tarafa? <laughs>
Yes.
Of be, ona dokuz. on beşte biter biliyorsun.
Biliyorum.
on beşe aldık. Kim yendi?
Oh yes, on on.
Of be, on on. Hadi. Oh yeah.
Ya.
Of diyecektim de yenildim sandım. Tam düşerken sen düştün. Benimki ne yapıyor?
on bir on bir.
Hadi. <laughs> Oo, çok pis oldu.
Üstüne. Üstüne birisi daha gelseydi kale olacaktı.
Çok pis oldu. Vallahi çok pis oldu. Vur vur koçum.
Yes.
Ya on üç. iki tane daha yenilirsem gittim. Çocuk bir anda öne geçti. Oh yeah, hiçbir şey. <laughs> Hiçbir şey yapmadı.
on dört on iki.
Ya atan atarsa ay atarsa diyorum. Aklımda Glow Walker kaldı ya. Yenerse oh yeah. Nasıl kaldım?
Oo.
Of be, hadi. Hadi eşitlemem lazım durumu. Hadi hadi koçum hadi. Ya yendi be.
Yes, kazandım.
Bu oyunu Umut kazandı arkadaşlar. Mobil oyunun diğer videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
<laughs> Biraz geç söyledin ama.